Tabii kabul edilmeyecek bir başka protesto ise Esenyurt'ta yaşandı dün. Bir öğrenci sınıf arkadaşlarının gözü önünde öğretmenini bıçakladı.
Geldi direkt bıçağı çıkardı. Hocaya bıçakladı. Zaten hoca direkt orada yere yığıldı.
Hepsi şokta çünkü öğretmenleri gözlerinin önünde bıçaklandı. Hem de aynı sınıfta okuyan bir arkadaşları tarafından.
Benim çocuğum onu okuyup adam etmek için çabalıyordu. O da çocuğuma kast etti. Ne aletleniyorum, ne alet olsun.
İstanbul'daki Esenyurt Kıraç Lisesi'nde 9. sınıf öğrencisi okuldan atılmıştı. Dün son ders zilinin çalmasına az bir süre kala tasdiknamesini almak için okula geldi. Ama alamadı. Velisinin gelmesi gerektiğini söylediler. O da eski sınıfına gitti. O öğrenci son kez arkadaşlarını görmek için sınıfına girdi ama ders vardı. Öğretmeni dışarı çıkmasını söyledi. Çıkmadı. Üstüne bir de yanında getirdiği bıçağını çıkartıp öğretmenini tüm arkadaşlarının gözü önünde bıçakladı.
Çok kan vardı yani, böyle aşağı su gibi kan akıyordu.
Karnından yaralanan 28 yaşındaki öğretmen Narife Çekçek yere düştü.
Biz de çığlıklarla birlikte dışarı çıktık. Hocalar falan geldi, yardım ettiler.
Okula ambulans ve polis çağrıldı. Öğrenci 18 yaşından küçük olduğu için gözaltına alınıp Esenyurt Çocuk Büro Amirliği'ne götürüldü. Bıçakladığı öğretmeni de Esenyurt Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ameliyat edildi. Şimdi durumu iyi.
Yoğun bakımda hala, yani öğleden sonra çıkaracaklarını söylediler.
İnşallah seviniyorum, ne diyeyim çocuğumun. Allah yavrusunun yüzüne baksın.
Bir çocuk annesi Narife Çekçek henüz bir yıllık öğretmendi. Meslektaşları bugün okulun önüne geldi. Saldırıyı protesto etti. Kalemlerini kırdılar, yere attılar. Göstermekten uzak kalmışlardır. Yaşanan olay öğretmenleri ayağa kaldırdı. Okulun önünden sloganlarla yürümeye başladılar. Narife öğretmenin tedavi gördüğü hastaneye gidiyorlar. Öğretmenler hastanede, Bakan nerede? Protesto hastanede de sürdü. Narife öğretmenin babası, annesi ve eşi de oradaydı.
Öğrencilerine çok güzel geçinirdi. Öğrencilerine sorabilirsiniz.
Devam eder mi göreve sizce?
Yani onu kendisi bilecek artık. Benim söyleyecek bir şeyim yok. Kendisi kararını verir, kendisi söyler.
Narife öğretmen bir süre daha hastanede kalacak. Gözaltındaki öğrenci ise adliyeye sevk edilecek.
Ortalığı dağıttı.
Ev sahibi çık dedi, kiracı çıkmam, ortalık karıştı. Muammer Bayram eşi ve 4 çocuğuyla Balıkesir'deki bu evde yaşıyordu. Ev sahibi bir süre önce evi sattı. Ondan da boşaltmasını istedi. Dün verilen süre doldu ama kiracı hala evdeydi. Polisler ve avukat eve gitti. Muammer Bayram evde yalnızdı. Onları karşısında görünce çılgına döndü. Polisler demir kapıyı tekmeledi. Mahalleli de.
Kiracı ise pencereden eline ne geçirdiyse onlara fırlattı. Piknik tüpü dahil. Bazı polisler yan binanın çatısına çıktı.